2025 yılının ilk özel etkinliği olan iRacing Daytona 24 saat yarışı 18-19 Ocak 2025 tarihlerinde gerçekleştirildi. 24 saat boyunca multiclass bir yarış olacak. Daytona çok meşhur bir oval pisti. Push'n Box GPT takımı olarak katılım gösterdiğimiz bu yarışta neler oldu onu izleyeceğiz. O kadar sessiz çalışıyor ki <laughs> araba, anlamadım ne olduğunu.
Tabii de ilk başta öyle ses var mı yok mu diye bir şüpheye düşüyorum ben. Gaza basınca anlıyorsun.
Motorumu açmadık falan oldum yani. 2484 takım diyor.
Evet.
Uhu.
Fena. Ya tam kendi splitimize düştü işte.
Çok fena.
Güzel olan tarafı o.
Son 3 dakika yani 3000'e tamamlamasa da 2500'ü geçer ya.
Evet. 2.5K softumuz var. Hayırlı olsun.
Oo, çok iyi.
Galiba hava hemen ısınıyor ya. 25'ten 27'ye çıkmıştı demin ki orada da burada da öyle olacak büyük ihtimalle.
Bu depo değil mi? Çıkıyorum ben, biraz turlayayım. Artık insanlar var. Artık antrenmanda değiliz.
Var var.
Artık başlıyor gerçek.
Artık.
2025 yılının ilk özel etkinliği olan Daytona 24 saat yarışı bu zamana kadar en yüksek katılımcı ile simülasyon tarihine adını yazdırdı. 24.000 katılımcı ile gerçekleştirildi. Yarış multiclass bir yarış. En hızlı klasman Hypercar'lar, şu anda kullandığımız GTP araçları. Diğer klasman şu anda geçmekte olduğumuz GT3'ler ve şu an önümüzde gördüğümüz LMP2'ler. Yarış bol trafikli olacak. Her klasman kendi içinde değerlendiriliyor. Biz GTP klasmanı içerisinde alacağımız sonuca göre değerlendirileceğiz bu yarışta. Dayanıklılık yarışlarının olmazsa olmazıdır. En az kazaya karışan, en az hata yapan en iyi sonucu alır. 24 saat boyunca mücadele edecek pilotlar.
Evet, yarışı izlerken takip etmenizi kolaylaştıracak bilgilerle karşınızdayım. Şimdi ekrandaki göstergeler arasından en sağ üstte pist sıcaklığı 20 derece olduğunu, hava sıcaklığının 19.4 derece olduğunu gösteriyor. Yağmur tahmini %0 şu andaki koşullarda. Nem oranını gösteriyor %85 ile ve pist ıslaklığı şeklinde bir metre var burada. Kuru oldukça sol tarafta, ıslandıkça sağ tarafa doğru mavi renkte renk değiştiren bir gösterge. Hemen altındaki lap time log dediği tur sürelerini bize arka arkaya gösteren, ne kadar geliştiğimizi, ne kadar yavaş kaldığımızı gösteren bir gösterge paneli. Pistin kaç derece olduğu bilgisini de aktif olarak gösteriyor. Bir altındaki göstergemizde P3 pozisyon 3, 3. sırada olduğumuzu, sürücümüzün ismini, safety ratingini, safety rating lisans klasını, iRating'ini ve kaçıncı turda olduğumuz bilgilerini buradan görebiliyoruz. Hangi etkinlik olduğu, hangi yarış olduğu, resmi ismi burada yazıyor. Daytona 24 yarışındayız. Yarış seansında olduğumuzu buradan race yazısından görebiliyoruz. Sıralama turunda mıyız, antrenmanda mıyız yoksa yarışta mıyız şeklindeki seçenekleri buradan görebiliyoruz. Yarıştığımız etkinliğin ortalama rating değerini de buradan görüyoruz. 2.9K'lık bir ortalama rating varmış. Multiclass olduğu için tabii ki değişkenlik gösteriyor. Bir alttaki panelde relative ekranımız, yine buradan safety ratingi, SOF'u takip edebiliyorsunuz. Yarışın 10 saat 43 dakikası kalmış. Bu sağ köşedeki gerçek saat, bizim gerçek dünyada yaşadığımız saat. Gece 5 sularında bir andan sizlere bu bilgileri aktarıyorum. Simülasyon saati de gece 3:19. Buradan bunu takip etmek, ne zaman gün doğacak, ne zaman güneş daha fazla asfaltı ısıtacak veya güneş ne zaman gidecek de pist biraz daha soğumaya başlayacak gibi tahminleri yapmamızı sağlıyor. Sağ en alttan yarışta olduğumuz bilgisini görebiliyoruz. Zaman üzerinden olan yarışlarda 24 saat üzerinden 13 saat 17 dakika geride kalmış bu ilerleyen bir saat. Burası da geri sayım yapan saat. Yarışla ilgili zaman takibini bu iki ekrandan, bu iki göstergeden yapabilirsiniz. Bunun hemen altındaki boost metrede hibrit bir araç kullandığımız için GTP ile olarak bataryanın ne kadarının kullanıldığı bilgisini anlık olarak buradan görebiliyorsunuz. Sol taraftaki listede standings dediğimiz sıralama listesi, en üstte 24 saatten yine geride kalan zamanı görebiliyorsunuz. 13 saat ilerlemişiz. 13 saat 17. dakikadayız şu anda, ilerliyoruz. Toplam 59 katılımcı var. GTP kategorisinde 22 pilot arasından 3. sıradayız şu anda. Takımımızın ismi görünüyor. Bir sonraki bilgi kaçıncı turda pit stop yaptığımız ve ne kadar süre burada durduğumuz. Bu şekilde yanıp sönen ve ileri saran bir şey olduğunda burada takımın tamir gördüğünü anlayabiliyoruz. Normalde bir dakika sürüyor. Belki tamir görüyorlar, belki ceza alıyorlar vesaire. Yine sürücünün safety ratingi, iRatingi ve tahmini olarak bu pozisyonda bitirirse kazanacağı iRating değerini görebiliyorsunuz. Bir sonra yarışan aracın markaları görünüyor. LMP2 kategorisinde sadece Dallara'nın ürettiği bir şase kullanıldığı için herkes de aynı kategori, aynı marka araç görünüyor. GT3 kategorisinde 25 takım varmış. En hızlı tur şu anda 4. takımda görünüyor. 30.497 ile. Yarış boyunca bu ana kadar toplam kaç sıra kazanılmış? 7 sıra kazanmışız. 10. başlamıştık. 3. sıradayız şu anda. 16 sıra kazanmış lider takım. Bu da her lastik değişiminde lastiklerin kaç tur kullanıldığı bilgisi. Şu anda bu lastiklerle 11. turu bitirmek üzereyiz. Öncekilerle 28'er tur atmışız. Aradaki farkı gösteriyor. Önümüzdeki takıma 2 tur. Önümüzdeki takımın lideri 3 tur, yani bizim aslında 5 tur geride olmamız gerekiyor bu matematikle ve gap lideri olan farkta da 5 tur geride olduğumuz bilgisini teyit etmiş oluyoruz. Buradan takip edebiliyorsunuz. Şimdi sıralama turlarına geçelim. Evet, Soner Demirtaş arka arkaya iki hızlı tur denemesinin son turunda ve son virajlara doğru yaklaşıyor. Meşhur bus stop şikanı.
Hadi be. Olmadı. 29 geliyordu yani. 29.9 geliyordu ya.
Eline sağlık abi.
26.7'de değil de 26.1'de kalsaydı geçmiştim orayı.
NT NT.
Bıraktım. Yapacak bir şey. İlk 5'in içinde kalsak iyi. Ya 2'ydik yani şu an.
Olsun olsun, güzel.
29.9 geliyordu benim.
Güzel, çok iyi. Hazır mı araba şimdi?
Hazır hazır. Evet 10 başlıyoruz galiba.
Kaç arabada? 22. Okey.
22 tam yarısı ya.
Tamam, geçiyorum grid'e.
Lastik değişiyoruz değil mi her seferinde? Sıkıntı yok.
Evet, değiştiriyoruz abi.
Full depo.
Batarya modu neydi abi?
Ayarcım. Gözüme kirpik kaçtı. Evet, güvenlik aracının hareket etmesiyle birlikte formasyon turu da başlıyor. Daytona pistinde son şikandan start finish'e kadar yarım bile sayılmayacak kadar bir formasyon turumuz oluyor. 24 saat boyunca sürecek olan dayanıklılık yarışının startına çok az kaldı. 10. sıradan start alıyor Push'n Box GPT takımı. Pilotlar Soner Demirtaş, Ali Özkömeç, Emirhan Buyruk, Burak Argun, Volkan Sezgin, Emir Esfandiyarpur ve Atakan Batur şeklinde. Evet, lastik ısıtıyor. İlk virajlarda tutunmayı daha çok sağlayabilmek için.
Güvenlik aracının içeri girmesiyle yarış başlıyor. 24 saatlik dayanıklılık yarışına start vermiş bulunuyoruz. İlk stinti ben atmıştım. Şu anda 10. sırada start aldığımız pozisyonda ilk viraja doğru ilerliyoruz. İlk virajda kaos olmadan çıkmış olduğumuza şaşırıyoruz. Burada biraz dışarıdan deniyorum. Ama yeterince çekiş yok tabii. Trafikte olduğu için ilerleyemeyenler de var. Bu avantaj bende kalmış oluyor iç çizgiden. 6. viraja doğru gelirken arka tarafta bir temas oluyor aynada, onu görüyorum. O biraz dikkatimi dağıtıyor. Soğuk lastiklerle de kaçmaya çalıştığım çizgide maalesef tutunma yakalayamıyorum. 22. sıraya kadar geri düşmüş oluyoruz burada. Hatta LMP2 liderine bile çok kısa bir süre geçirmiş oluyorum gördüğünüz gibi. Yarış daha 24 saat. En arkadan bakalım nerelere geleceğiz diye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aslında yarış bizim için bu tur tekrar başlamış oluyor ama son sırada. Bu ve buna benzer içerikler için lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoya da beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Yarışın devamı ve benzer videolar için takipte kalmayı unutmayın.